Arsuz Günışığı Anadolu Lisesi pandemi nedeniyle uygulanan yasaklar ve uzaktan eğitimle sınav hazırlıklarıyla geçen dönemin stresini türkü dolu bir gecede attırmak amacıyla bölge protokolü öğrenci ve velilerine keyifli bir gece yaşattı. Arsuz Nazım Hikmet Kültür Merkezi'nde düzenlenen Türkü Gecesi'ne vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi. Her türkünün bir hikayesi olduğu gerçeğinden yola çıkarak Günışığı Anadolu Lisesi Müzik Öğretmeni Mustafa Dolap ve 8 öğrencisi tarafından hazırlanan programa Arsuz Kaymakamı Hacı Hasan Gökpınar, Belediye Başkan Yardımcısı Cevat Aydemir, İlçe Jandarma Komutanı, Arsuz İş İnsanları Derneği Başkanı Adnan Ağar, Arsuz Esnaf Derneği Başkanı Diyap Gökpınar, Gökpınar Zeytin Dalı Derneği Başkanı Yusuf Gökpınar, kurum müdürleri, veli ve öğrenciler katıldı. Türkülerin seslendirildiği anlarda keyifle eşlik eden konuklar her türkünün hikayesini hissederek duygusal anlar yaşadılar.
Genç yaşta evlenen ve bir de çocuğu olan güçlü, kuvvetli bir delikanlıdır Arap Ali. Ali hemen hemen her akşam işini bitirdikten
Arsuz Kaymakamı Hacı Hasan Gökpınar'ın özel ricasıyla Ariyat Başkanı Adnan Ağar, yıllardır özel gecelerde okuduğu Cem Karaca'nın Islak Islak şarkısını seslendirdi.
Başkanım çok kötü oldu.
Oynamaya niyeti olmayan gelin yerim dar gelmiş.
Bu önerisi ve isteğini yerine getirmek zorundayım. Bağışlayın.
Gecenin nemi düşmüş gözlerine.
Ne olur ıslak ıslak bakma öyle.
Her okuduğunda Cem Karaca'nın performansını aratmayan Adnan Ağır, Kaymakam Hacı Hasan Gökpınar başta olmak üzere tüm davetlilerin güçlü alkışlarıyla performansını tamamladı.
Bakma öyle. Saçını dök sineme, derdini söyle. Yeter ki ıslak ıslak bakma öyle.
14 türkünün hikayesiyle birlikte seslendirildiği program konuklar tarafından çok beğenildi.
Derdine aşık düşmüşüm derdine, o diyorum seni be yar, yaman be yar.
Günışığı Anadolu Lisesi Kurucu Müdürü ve ortağı Özkan Sinan Gökpınar, ilçede farklı etkinliklerle vatandaşların hoşça vakit geçirecekleri projeler üretmeye devam edeceklerini belirterek, müzik öğretmeni Mustafa Dolap ve öğrencilerini hazırladıkları muhteşem programdan dolayı tebrik etti.
Kimse almasın seni, oy kimse almasın seni, yine bana kalasın.